Haftanın what the fuck haberi. Bazı arkadaşlar ee ne olmuş bunda diyebilir. Ancak ben bunu okuduğumda içimden bir parça kopup hızla uzaklaştı. Olay Canan Kaftancıoğlu'yla ilgili. Babasının altmış sekiz yılında annesine yazdığı şiiri buluyor. Babası kırk iki doğumluymuş, annesi elli iki. Bu şiiri yazdığında annesi on altı yaşında, babası yirmi altı yaşında. Tartışılır, love is love diyebilirsiniz. Ancak babası ilkokul öğretmeni ve annesi de o ilkokulda, ki biliyorsunuz ilkokul o zamanlar beş seneydi. Yani on bir yaşına kadar ilkokul öğrencisi oluyordun. Annesi ilkokul öğrencisiyken babası da onun öğretmeniyken tanışmalarını hatırlayarak onunla ilgili bir şiir yazmış babası. Aşkı tanımadan karşıma çıktın, yalnız o zaman ufacıktın. Talih çok güzel, sen çok güzeldin, elimi öpmeye yanıma geldin. Bra. Nedense çekingen bir halim vardı, şüpheli gözlerle yüzüm kızardı. Aradı gözlerim bir an gözlerini, hakikat o anda buldu yerini. Hakikat derken, inan ki hayalim hep oldu asıl, nasıl sevmem seni hayatım nasıl. Akrostişmiş. Akrostişi de ilk harfleri birleştirince Ayten Şahin oluyor. Evet, bu konu, <laughs> bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ha, Motherfuck It gazetesi bunu haber yapmış bak. Bu haber olmuş. Ama siz otomatikman hiç bakmadan, hangi partiye mensup olduğuna bakmadan yapmışsınız. Gir sosyal medya hesabına. Bir giriyormuşsun, kapak fotoğrafı bizim mahalledeki abi çıkıyormuş. Ne göt olurlar ama. Çok garip duygular, çok garip kafalar. Ben şeyi hatırlıyorum. Özdemir Erdoğan'ın bir müzik klibi vardı. Piyano dersi falan veriyor. Şu an tabii olmaz öyle bir şey de. Öyle bir klip. Piyano dersi veriyor. Liseli bir öğrencisine. Şeye çok gülmüştüm. Öğrencinin üstüne sanırım liseli üniforması, kıyafeti vardı. Gömleğinin böyle bir düğmesi mi iki düğmesi mi ne açıktı. Özdemir Erdoğan böyle oradan dekolteye falan bakıyordu. Ders veriyor, piyano dersi veriyor. En sonunda da ben size aşık oldum hocam diyor liseli. Hep de der zaten. Onun gibi çıtır bir kız tabii ki Brad Pitt'in yeryüzündeki yansıması olan Özdemir Erdoğan'a aşık olacak. Old Turkey, Old Laik Days. Diyorum ya, o zamanlar başka gariptik. Şimdi başka garibiz. Edebiyat dersinde bize okutturulan kitaplarda da bu çok var. Akşam güneşi miydi o? Siz bilirsiniz. Onunla mı birlikte olsam diyor, onunla mı birlikte olsam diyor. Bir iki evliliği oluyor işte adamın. Bu esnada da yanına verdikleri bir yeğeni var. Çocuk. En sonunda o çocuğa aşık oluyor. Diyor ki aradığım aşk sendin. Ama o çocuk büyüyor muydu? Nasıl da anlatın. Hafiften büyüyordu galiba. Bir de kendi yeğeni. Old Like Days. Erkek olmaktan tiksindireceksiniz beni. Meriç yapacaksınız ya. Niye böyleyiz lan biz? Yani şu aslında doğru değil. Dincilerde, yobazlarda çok fazla pedo var. Aslında doğru değil. Sadece onlar da biraz daha kulp buluyorlar. Diğer tarafta da var. Ama diğer taraftakiler işi şiire döküyor. Şairane, platonik aşk vesaire. Onlarınki biraz daha zararsız yani. Ama iki tarafta da var.
Ben eminim ki, bak ben eminim ki bu kadını sevenler, destekleyenler aga bu nedir dememiştir. Aa ne kadar tatlı, ne kadar şirin, ne kadar sevimli. Canım ya. Ta o zamandan beridir seviyormuşsun. İlkokulda gelip elini öptüğünden... What? Bizde hep şey algısı vardır ya, yobazlar cinsi sapıktır. Diğer taraf daha eğitimli, daha okumuş insanlar olduğu için bu tür sapıklıkları yoktur. Değil. Farklı şekillerde dillendiriyorlar sadece. RTÜK öncesi, yani bizim mahalledeki abiler başa gelmeden önceki televizyon programları şu an Türkiye'deki YouTube rezaletinin bir tık üstündeydi. Hani şimdi var ya, Tayland'da otuz kızın götünü elledik. Ya da bu sefer Filipinli kadından tokadı yedik. Thumbnail'da adamı gösteriyor. Yalamak kocaman. Şaşkın surat, ünlem soru işareti istiyorum. Hayır, benim seyrettiğim videolarda yan tarafta neden yalamak, şaşkın surat, ünlem soru işareti istiyorum çıkar onu da bilmiyorum. Ne Filipinli videosu açtım, ne dondurma videosu açtım. YouTube anlıyorum para kazanacaksın da abi ilgili videolar yazma o zaman. <laughs> Yani çok zor bir şey değil ki, reklam falan yaz. Niye ilgili video yazıyorsun? Ne alakası var? üç D modelle yalamak istiyorum ne alakası var? GoPro Best Settings'le Taylandlı kızların götünü elledikin ne alakası var? Tuttuğu kamerada GoPro değil ki. Bir arkadaş söyledi bana ya, ben de oradan biliyorum. Her neyse, eski televizyon programlarında da arada anlatırım işte. Cem Özer reklamını yapardı mesela. Bir sonraki hafta gelecek olan konuğumuz işte nü sanatçısı, bilmem ne sanatçısı veya işte ses sanatçısı ama çıplaklığa inanan birisi. O yüzden göğüslerini açacak programda. Bir de bir hafta önceden bunun reklamını yapardı. Yine prime time'da seyrettiğimiz şeyler bunlar. Gece on ikide falan değil, ailecek seyrediyorduk yani. Yine mesela konuk gelmeden önce bunun stand-up'ı olurdu. Orada da. Şimdi dört kadın alacaksın da dört kadınla birlikte nasıl ilişkiye gireceksin diye sorar. Ondan sonra dördün böyle ön arka sağ sol. Sonra böyle zikir sesleri çıkarıp ileri geri kendini oynatır. Sonra yana döner. Düşün, televizyonda oluyor bu. Sonra arkaya döner. İleri geri gider böyle. Yani o şekilde bir öne bir sağa bir arkaya falan. Çok lüzumsuz yani. Hiç gerek yok ki. Bak biz de küfürlü konuşuyoruz. Biz de bel altı muhabbetler yapıyoruz. Ama sattığımız şey bu değil. Onun haricinde Şok diye bir program vardı. İlk başta güzel başlamıştı. Troll, fake haber programı. Birçok insan inanıyordu hatta. İşte adam eşeğe tecavüz ettiği için eşeğin yarı insan yarı eşek bir çocuğu olmuş falan diye. Böyle güzel troll haber programıydı ama bir noktadan sonra o işi tamamen bıraktılar. Geç saatteydi en azından bu <laughs> program. Ne bileyim on birden sonra. Mikro etekli kadınlar çıkardı. Kadınların don olarak tanga giyen. Bunlar işte tam olarak ne yaptıklarını da hatırlamıyorum onlarla. Yani bir şekilde görmenizi sağlardı da ciddi İlgimi çekmemişti yani. Bazı şeyleri çok fazla gözünün içine sokunca ilgisini yitiriyor çünkü. En azından benim için. Onun haricinde Tutti Frutti vardı Türkiye'de. Aynen. Almanya'daki Tutti Frutti gibi memeli değildi. Onun bir tık altıydı. Ama yine de yarı çıplak değil de yüzde yetmiş beş çıplak kadınlar vardı. Ve muhabbetler, yani kadınların çıplaklığından çok muhabbetler. İşte Yıldo'yu falan çağırırlar. Tarık Tarcan sorar bu kadınlara ne yapmak lazım? Yıldo hepsini kafadan koparmak lazım. Buydu yani. O zaman da bakıyordum televizyona. Bu ne amk diyordum. Şimdi de bakıyorum bu ne amk diyorum. Bizim için bir şey değişmedi yani. O yüzden bu insanların ilkokul çocuğuna aşık olmuş falan deyince arkadaşlarına da ay ne tatlı demesi de bana garip gelmiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, ruh hastası adam kavanoza bokunu dolduruyor. Karısının üstünden döküyor. Sizin arkadaşınız kavanoza bokunu doldursa, kafasının üstünden dökse bir daha arar mısınız? Bir daha konuşur musunuz? Ben yolda görsem kaldırım değiştiririm. <laughs> Ben yolda görsem kaldırım değiştiririm. Herhalde anormal olan biziz. Ama buna ne oluyor? Ayşe Arman ertesi gün çıkartıyor. Karısıyla birlikte çıkartıyor bir de. Ayrıldık ama iyi arkadaşız. Ha ben sıçsam kafanıza hemen bao dersiniz. Tekrar söylüyorum. Anormal olan biz miyiz? Anormal olan geri kalanlar mı?